Bu kartı da okutalım. Ve görevimizi yaptık. Olamaz, elektrik odasında görev yapacağım. Hayır. Elektrik odasına gidiyormuş bu yol. İşte elektrik odasının kapısı. Şimdi elektriksel gücü güvenliğe yönlendireceğiz. Of, niye olmadı ya? Neyse, tekrar deneyelim.
İşte orada mavili var. En sonunda öldürecek birisini buldum. Ha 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 ha.
Olamaz.
Evet, en sonunda öldürdüm onu. Ha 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 ha. Hayır, onu 50 saniye sonra öldürebilirim.
Hayır, olamaz. Pembe mavi öldürdü. Koş koş.
Kaçma, gel buraya çabuk.
Lütfen beni öldürme. Ben daha gencim.
Daha öldürmem için 40 saniyem kaldı.
Olamaz.
Güzel şovdu sarılı. Beni kurtardın.